Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chess.com'da rakiplerimin ve benim yaptığım hatalara bakacağız arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Bu arada karanlık olduğu için yüzümü gösteremeyeceğim. Pardon. O zaman hemen geçelim. Gözden geçire tıklıyoruz. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evet. Satranç adını yazmak için şu anda 1800.
That middle game was balanced, but then a mistake cost you dearly.
Bir hata seni yukarı çıkartıyor. Adamın yaptığı bir hata.
E4, huh? Standard stuff from your opponent. Controlling the center, you know.
Bakın şurada çok büyük bir hata var.
Yikes, this lets the opponent eventually win a pawn.
Evet, ben siyahım bu arada. Adam burada şahını buradan buraya almış ve bu büyük bir hata. Buradan bunu buraya alsaydı daha iyi olabilirmiş. Diğer hatamıza geçelim. Bu kaçırılan hamle, buna bakın.
You had an opportunity to eventually win a pawn.
Ben bunu buraya çıkarmışım. Buradan buraya çıkarmak için ama yani buradan buraya çıkarmak için ama bana diyor ki sen bunu buradan buraya çıkarabilirsin. Oradan daha iyi olabilirdi diyor.
You had an opportunity to take a free pawn.
Bu hamle de gene benden geliyor. Buradan buraya çekmişim. Buradan buraya çekmişim. Bu hatalı bir hamleymiş. Buradaymışım. Buradan buraya çekebilirmişim. Hakikaten burası da daha iyiymiş. Ondan sonrasında burada bir tane hata var.
That allows them the opportunity to eventually win a pawn.
Şurada bir tane hata var.
Mistake by your opponent, you can win a pawn.
Şunu yapsaymış ben şu şekilde yapabilirmiş.
Their loss, your gain.
Yani tehdit edebilirmiş. Ama tam tersi buraya oynamış arkadaşlar. Sonrasında benim kaçırılan geliyor.
You had an opportunity to take a free pawn. That allows them the opportunity to eventually win a pawn.
Sonrasında adam bunu buraya oynamak yerine gitmiş atını çıkarmış buraya. Adam buraya bu şekilde atını çıkarmış. Bu da bir hamle. Şüpheli bir hamle. Kötü bir hamle. Yani hata desek daha mantıklı olur. Buradan buraya alabilirmiş. Böyle daha iyi olurmuş. Yani bu şekilde. O zaman diğer hatamıza geçelim.
Hanging queens?
Aynen.
Not a good look.
Dedi ki bana buradan buraya alsak daha iyi de yani zaten çok büyük bir hata yapmışım.
Hopefully they don't notice. You missed an opportunity to take a free pawn.
Buradan buraya oynamışım. Bu buradan buraya alırsa bedava. Evet. İyi görünmüyor diyor zaten Magnus. Buradan buraya almışım. Buradan buraya almam çok kötü çünkü buradan bir tane vezir kaybediyorum. Diğerine geçelim. Burada mükemmel bir hamle yapmışım.
Your opponent grabbed your vulnerable queen.
İşte adam yapmış.
I wonder what you'll do now. Looks like your opponent made a boo-boo and left a free pawn.
Burada adam buraya geçmek yerine buraya geçmiş.
Grab it!
Bu çok kötü bir hamle olmuş. Sonrasında ben buraya çok kötü bir hamle yapmışım.
Free knight for them? Ouch. Not exactly a world championship level move.
Buradan buraya çektim.
You had an opportunity to eventually win material.
Buradan buraya çekmem, yani buradan buraya çekmem gerekiyormuş. Bu şekilde hem bunu Bunu tehdit edebilirmişim.
They just took your knight for free.
Buradan buraymış.
Oh dear, oh dear.
E7 oynamış.
You missed out on the chance to move a knight to safety.
Bunu buraya alıp buradan bu şekilde, yani bunu bu şekilde tehdit edebilirdin diyor. Buraya alıp bu şekilde tehdit edebilirdin diyor. Neden buraya oynadın diyor. Hata diyor.
You had an opportunity to win material by pinning a piece to the king.
Burada da bir hatamız var. Buradan buraya oynamışım. Halbuki buradan buraya oynasaydım daha iyi olabilirmiş.
Wow, they totally missed a way to check the king with two pieces at once.
Adam buradan buraya oynamış ama buradan buraya oynasaymış hem şah çekecekmiş. Buradan şah çekip buradan da şah çekecekmiş. Daha iyi olurmuş. Zaman diğerine geçelim.
This gives your opponent the green light to check the king with two pieces at once.
Burada kötü yapmışım. Buradan buraya oynamışım. Bu kötüymüş. Buradan buraya oynasaydım daha iyi olurmuş. Bu arada adam burada
Wow, they totally missed a way to check the king with two pieces. This misses out on the chance to check the king with two pieces at once.
adam ben oynadıktan sonra buraya oynasaymış daha iyiymiş söylüyor. Ama burada kaçırılan bir hamle yapmış.
This overlooks an opportunity to checkmate the king.
Burada da tekrar kaçırılan bir hamle yapıyor. Buraya çekip şah çekebilirmiş. Ve oyun burada bitiyormuş arkadaşlar.
Checkmate, huh? The game is over. Sorry, mate, but it happens, right?
Burada adam beni yenmiş.
It happens to the best of us.
O zaman diğerine geçelim arkadaşlar. Evet, biz az önce bunu yaptık. Bunda sıra. Çık bakalım. Okey. Şimdi bu oyunda hiçbir kötü hamleler olmamış. Çünkü adam burada terk etmiş. E4 ile başlamış adam. O zaman buraya geçiyoruz. Diğer maçıma bakalım. Ha bir dakika. Bunun sonunda yenmiş mi? Evet. GK4. Burada siyah olan benim. Ben kazanmışım arkadaşlar. Artık ben buraya doğru oynuyorum. Aynen. Şuradaki siyah benim. Ya da şuradaki siyah adam. Burada tekrardan ben kaybetmişim. Of. Devam edelim. Burada adam E7 oynamış. Güzel bir hamle bu. Sizinle birlikte yapıyoruz. Aa, bir dakika. Ha, en baştan başlayalım. İlk önce ben beyaz olarak E4 ile açılışımı yapıyorum. O da E6 oynuyor. Buradan artık vezirini çıkarabilir. Buradan neydi? Bishop. Filini de çıkarabilir. Sonra at C3 oynamışım ben. Buradan buraya geçirmişim.
At C6 oynamış. Bunlar da kitap resmi var ya arkadaşlar, yani daha tam şeyleri gelmedik aynen. Bu buradan buraya geldi. Bu buradan bunu istiyor ama alırsa ben de bunu buradan alacağım. O yüzden atımı çıkarmışım. İşte atımı diyorum. Filmi çıkarmışım. Buradan bunu almak istiyorum. Adam da filmi buradan çıkarmış. Buraya getirip şah çekebilir. D4 oynamış. Oynamışım. Bunu tehdit ediyorum. Eğer bu şekilde alırsa ben de onu bu şekilde yerim. XD4 evet almış. Ve ben de alacağım. Bu da buradan bu şekilde alacak. O yüzden onun için bir avantaj olacak bu. Almamam gerekiyor aslında. Evet, buradan almışım. O da bir dakika. Ne yedi? Piyon yedi. Aslında benim kendi şeyimi yiyip buradan da tehdit edebilirdi ama aynen yeseydi ben buradan böyle şekilde çıkardım. Ondan sonrasında ben de onu yemişim. Şu an bunu tehdit ediyorum. Adam E5 oynamış. Şu an bunu tehdit ediyor. Bunu tehdit ediyor. Ben F5 oynamışım ona karşılık. Ve bu güzel bir hamle. Neden biliyor musunuz? Bunu size söylemek istemiyorum. Ama söyleyeceğim. Bunu buradan buraya oynayıp şah çekebilir. Sonrasında veziriyle birlikte bunu buraya alıp tekrardan şah çekebilirdi. Ama bu piyon izin vermiyor. Yani en azından arkadaşlar oraya değil de şuraya çekseydim şu şekilde falan, pardon. Şuradan falan sonuçta bunu oynamak zorunda kalıyor. Bu sayede burası, burası, burası ve kendisi gittiği için mecburen şahmat oluyor. Buradan C6 oynamış. Bu güzel bir hamle. Buradan bunu tehdit ediyor. Ve sonrasında ben aynen onu yemişim. Bu bir feda olabilir. Adam rok yapmış. Bu şekilde buradan buraya geçmiş. Rok yapmış. Sonra ben de rok yapmışım. İkimiz de kısa rok yapmışız bu arada. Sonrasında bir dakika. Aynen. CX B5. CX B5 aynen. Buradaki benim filmi yemişim. Güzel bir hamle. Ama ben de şu an onu tehdit edebilirim. Yani şu şekilde yapsam daha iyi olabilirmiş. Buradan yeseydim bu şekilde yapardım. Bu buradan yapardı. Ben şuraya getirseydim, şah çekseydi, buradan alsaydı. Karışık işte arkadaşlar. Buraya getirseydim daha iyi olabilirdi bu şekilde falan.
Sonrasında buraya getirmiş. Şu an bunu buradan bu şekilde tehdit ediyorum. Bu şu an bu şekilde yiyebilir. Eğer bunu bu şekilde yerse illa yani ben bunu boşuna yapmamışımdır. B7 ya B7 bir dakika. Yani oradaki neyi almışım ama oradaki? Ha, piyonu almışım arkadaşlar ama bu kötü bir hamle. Sonrasında aynen dediğimi yaptı zaten. Şuradan şuraya geldi. Şu an buradaki taşımı almakla tehdit ediyor. Yani bunu buraya getirirse, pardon, şuraya getirirse buradan bu şekilde şahmat değil de şu kaleyi isteyebilir. Arkada maç var, boş verin. Sonrasında ben buraya oynamışım. Buradan bunu almak istiyorum. Bunu da almak istiyorum. C6 oynamış, tabii ki vermek istemedi. Sonrasında hani C6, G5. G5 oynamışım ben. Buradan bunu istiyorum. Ama bu garip bir hamle. Hatta kötü bir. Bu arkadaşlar çok kötü bir hamle. Dediğimi yaptı zaten. Ben full feda veriyorum burada. Sonunda kazanmamışım ama zaten. Feda desek kötü olur. Window Art. Böyle bir şey. Neyse, burada G3 oynamışım. G4 oynamış. Bu da buradan bunu istiyor. Tabii bunu yerse ben bunu bu şekilde yiyeceğim ama vezir takası yapmak istemiyorum. Deli zaten. Ben bunu gittim bu şekilde yedim ama bunun illaki bir şeyi vardır. Yani niye böyle yaptım? A5. Buradan bunu oynadı. F5 oynamışım ben buraya. Bu bakayım nasıl bir hamle. Bu kötü bir hamle. Aslında buraya gelip şey de yapabilirdim. Buradan değil. Yani oraya değil, bir dakika. Neydi lan onun adı? Şuraya gelip şah geliyordu. Bu tabii ki bu şekilde yiyecek. Ben bunu bu şekilde yiyeceğim. Bu buradan atı yiyecek. Sonrasında ben buradan çıkaracağım bunu. Burada bir tane bedava piyon olacak. Bunu yiyeceğim. Bunu yedikten sonra tabii ki de buraya gideceğim. Bu şekilde yiyecek. Ben de bu şekilde yiyeceğim. Bu tekrardan bu şekilde yiyecek. Sonrasında diğer kalem devreye girecek. Sonrasında bu gelecek, buradan bunu yiyecek. Şah çekecek. Ben bunu yiyeceğim. Bu buraya böyle gelecek. Ben bunu yiyeceğim. Sonrasında bu hatta dur, ben oraya gidemiyorum. Bu bu şekilde gelse şuraya doğru şu şekilde. Beni şuraya gönder. Neyse. Sonrasında D5 oynamış. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an burada daha iyi alana sahip. Buradan bu şekilde tehdit ederek benim buraya çıkmamı engelliyor. Yani şunu şuraya direkt yese şahmat olacak. Şu uzaktan kalesini şuraya getirse. Mesela bunu ileride terfi falan yapsa. Şunu ileride terfi falan yapsa.
Neyse A1 oynamışım. A1. Evet. Buradan bu şekilde bedava bir piyon istiyorum. Sonrasında buradan bunu da tehdit edebilirim. Bu çekilirse buradan bunu yiyebilirim. Güzel şeyler yani bunu buradan geçip buraya yiyebilirim. E4. Adam E4 oynamış. Şuraya getirmiş. En baştan yapacağı hamleyi burada yapmış. Benim en baştan yapacağım hamleyi. Ben niye her şeyi yanlış söylüyorum? Neyse boş verin. Sonrasında ben de F3 oynamışım. Bunu gelip buradan yerse ben buradan böyle şekilde yiyeceğim. Ama bu gelip böyle yiyecek. O yüzden bu saçma saçma bir hamle olur. O geldiydi. Evet. Kaleyi durdurmuşum. Bir dakika. Sonra bu F6. Bu burada çok kötü bir hamle yapmışım yalnız. Ve şu anda bildiğim şey yapacak. Bu şekilde yemedi. Bir dakika, neden? Neden o şekilde yemedin? Deli buradan buraya aldı. Bir dakika. E7 bu mükemmel bir hamle olabilir. Ben bunu E7'ye almışım. Aynen, bu E7 çok güzel bir hamle arkadaşlar. Bu E7 gördüğünüz gibi hem bu piyonu almamı sağlıyor. Yani bu piyonu bir dakika tehdit ediyorum. Ya bu piyonu almak istiyorum arkadaşlar. Ya da diyeyim ki bu piyonu böyle oynadı, ben buraya getirip şu şekilde şahın şuralarına kapatabilirim. Bu şekilde de zaten koruyor beni. XD6. D6'da ne vardı? At vardı. Atımı yemiş. Buradan bu şekilde. Ama ben kalelerle şu an çok güzel bir bağ kurabilirim. Bu şekilde yapmışım çünkü bu şekilde yerse ben zaten bu şekilde yiyeceğim. Ama bu şekilde yerse ben bu şekilde beni yiyecek. Ve o yüzden o şekilde yemedi zaten. C5 oynamışım. Bunu istiyorum. Bunu istediğimde bunu da isteyeceğim. Bunu da istemiş olurum. Bunu istemem. Bunu ve bunu bu şekilde isterim. O yüzden zaten başka bir şey oynamış. Şu an buraya gitmemi engelliyor. Buradan aynen bak dediğim şeyi yapmışım. Buradan buraya piyonları yemeye kalkmışım. Sonra F2 artı. Buradan şah çekmiş. Ama bu çok güzel bir şah olmuş. İkisini de istiyor. Yani bunu ben tabii ki buraya falan oynayacağım. Bu da gelecek buradan bu şekilde yiyecek. İşte terfi yapacak. Sonra ben geleceğim buraya oynayacağım bu şekilde. Bu gelecek buradan böyle yapacak ama ben böyle yapması kötü olur. Yani boş verin şimdi siz.
Aynen ben şuraya doğru oynamışım. Sonrasında aynen Bishop ile filiyle gelmiş buraya. Bu şekilde bunu falan mı yemeye çalışıyor acaba? Ben buradaki piyonu da almışım ve bunu da istiyorum. Yani buradan bu şekilde şah çekmiş. Benim ya bunu oynatmam lazım ya da bunu bu şekilde öne çıkarmam lazım. Yani G2 oynamışım. Sonrasında bir terfi var herhalde. Yani terfi var. Ama buradan bu şekilde yemiş ve terfiye yapmış. V plus yapmış. Yani bu şekilde bir şey de yapmış. Ve arkadaşlar neydi bunun adı? Vezir. Ve vezir demek. Bir de plus yaptığı için. Ya X almak oluyor. F'deki taş E1'deki taşı yediği için bu V'ye dönüşmüş. Yani vezire dönüşmüş. Bir de şah çekmiş. Bu birazcık garip. Bu yüzden size bunun açılışını anlattım. Burada ben bu şekilde oynamışım. Bu tekrardan bu şekilde şah çekmiş. Benim nereye oynamam lazım? Buraya oynamam lazım. Mantıken oraya oynamışım. Sonrasında bu tekrardan şah çekmiş. Buradan oraya getirip tabii benim de şuraya falan oynamam lazım. H5'e oynamışım. G6 ile tekrardan şah çekmiş. Benim buraya oynamam lazım. Ya da buraya oynayamam aynen. Buraya oynamam lazım. H6. Sonra E3 plus. Buna aynen bu şekilde korumuşum. Bu gelmiş aynen. F'deki taş yani bu şekilde gelmiş yemiş. F G5 C3'e oynamışım. Bunu tehdit ediyorum. Ama bu şey G4. Ha, bu buraya oynayarak bu da bu şekilde yönünü açıyor. Bu yüzden şahmat. Bence güzel bir oyun olmuş bu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlerle bir tane maçımızı çok iyi inceledik. Diğerlerinde sadece şeylerimizi inceledik. Diğer kendi ne desem, diğer kendi maçlarımızı inceledik. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.